Sevgili balıklar, hoş geldiniz. Geldik son burcumuza. As açılımı zamansız zamanı niyetle attı kendini, değerlendirelim. Video ne zaman karşınıza çıkıyorsa o zaman ve önünüzdeki süreçler için değerlendirebilirsiniz. Şimdi kendini attığı için almanız gereken kararlarla alakalı iki kart değerlendireceğim. Tılsım yedilisi çıktı. Yani diyor ki burada karar alacağın konu çok uzun zamandır üzerine çalıştığın, emek verdiğin ama hani bir türlü emeğimin karşılığını alamadım. Ektim, biçtim ama mahsulü sattım, parasını alamadım diyebileceğiniz bir süreç olarak değerlendirin bunu. Uğraştınız, çaba harcadınız, emek verdiniz, para harcadınız. Belki ustalaştınız, uzmanlaştınız ama yaptığınız girişim, attığınız adım böyle biraz atıl bekleme sürecinde ama bilin ki bu hareketli bir bekleyiş. Çünkü arka planında çok fazla emek var, çok fazla çalışma var. Boşu boşuna beklemiyorsunuz. Bir hiçbir şey yapmadan beklemek vardır. Bir de gerçekten emek verip çalışıp tohumları ekip nasıl olsa gelecek özgüveniyle beklemek vardır. Sizinki de tam manasıyla böyle. Yani kazanacaktım tam, kaybettim. Zafere de böyle milim kalmıştı dediğiniz noktalarda artık hani bir karar alıp kendinizi o içinde bulunduğunuz ruhsal dengesizlik durumundan çıkarmak kararı. Bunun üzerine çalışın. Kaybetmiş hissetmeyin kendinizi. Ya da birilerinin sizi bu moda sokmasına izin vermeyin. Gelen mesaj bu. Atmanız gereken aksiyon, hareket, adım nedir diye sorduğumda burada artık kendi içinizde, kendi kendinize bir mahkeme yapmanız, bir karar vermeniz gereği doğuyormuş. Sizi ruhsal olarak, duygusal olarak tatmin eden, bu zamana kadar üzerine örttüğünüz ne kadar güzellik varsa bunların açığa çıkması, güzel gördüğünüz negatifliklerin hayatınızdan böyle biraz dışarı doğru itilmesi, bunları hayata geçirmek adına bir adım, bir hareket söz konusu olacakmış. Maddi hayatımız nasıl olur diye sorduğumda gayet güzel. Tılsım sekizlisi. Bakın burada yedili gelmişti ya.
8'i de maddi hayatta verdi zaten. Diyor ki sen işinde artık hani ustalaşma yolunda adım adım ilerliyorsun. Çok fazla çalışacağın, çok fazla iş yoğunluğunun olacağı bir sürece giriyorsun. Kendini ispat edebileceğin bir zaman, bir süreç. Gayet güzel. Aşk hayatımızda neler olabilir diye sorduğumda birilerine sırtınızı dönebilirsiniz. Duygularımla artık hareket etmiyorum. Aklımı çalıştırıyorum, kafamı kullanıyorum mesajı vereceksiniz. Tartışmalar, ağızdalaşmaları kestirip atmalar, bundan sonra ben ne istiyorsam o olacak. Bu şekilde kabul ediyorsanız edin, işinize geliyorsa deyip kenarınıza çekileceğiniz, masaya yumruğu vuracağınız bir süreç. Yani diyorsunuz ki ilişki içerisinde, evlilik içerisinde soğuk yapmam gerektiği yerde yaparım. Ağırlığımı koymam gerektiği yerde koyarım. Laf sayacaksam sayarım. Kalbinizde kırılırsa kırılsın, artık yeter. Böyle bir sürecin içerisine gireceğiniz gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.